Tralalerito ya da los tung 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 chitos.
Tralalerito'yu çok seviyorum. Onunla kalacağım.
Tamam, o artık senin mentorun.
Endişelenme, seni tehlikeden koruyacağım.
Bacon, La Cucaracha'nın yakında podyuma çıkacağını duydum.
Yalancı. Seni üstten uzak tutup her şeyi çalmak istiyor.
Bir şey mi dedi?
Oh, zaten La Cucaracha'ya sahibim. Teşekkürler.
Doğum günün kutlu Bacon. Sana bir hediye var. O brain rot lanetli. Seni kandırıyor.
Ne, emin misin?
John o brain rot'u nasıl aldı sanıyorsun?
Yalancı, uzak dur benden. Ne yaptın?
Hey Bacon, mentorunla nasıl gidiyor işler?
Seni yasaklamak istiyor.
Ne?
Tuzaklara düşmemen için mi yardım ediyor?
Koş Bacon, koş.
Artık burada kimseye güvenemem.
Bacon sana bir şey söyleyeceğim.
Doğum günümü hatırladın mı?
Tabii ki. Daha sonra bir kutlama yapalım mı?
Tabii.
Ona güvenme. Tüm beyin çürütmelerini çalmak istiyor.
Ne, emin misin?
Ne hakkında?
Anne. Annem, herkes beyin çürüğümü çalmak istiyor.
Endişelenme oğlum. Doğum günü hediyem burada. Bir arı fırlatıcı üstünü savunmak için hak ettin. İyi bir çocuksun ve Bricks King'de tüm rekorları kırdın.
Annen seni o silahla öldürmek istiyor.
Yeter yalancısın Tralalerito.
Hazır mısın oğlum?
Ne?
BEĞEN, onu kurtar.